Evet, İstanbul Kartal'da böyle güzel bir yerde kaldım dün gece. Ücretsiz normal bir otopark arkadaşlar. İşte küçük karavan sahibi olmanın ee, faydaları. Çünkü böyle geldim dün buraya yanaştım. Bir gece kaldım, şimdi de gideceğim. Şurada da market var. Bakalım sırada neresi var. Dolaplarımı kapattım. Anam ışığı kapatmayı unutmuş. Evet, hadi gidelim. Hop, emniyet kemerini böyle kimsenin olmadığı yerlerde kaldığımda tabii ki e, takıyorum. Bakın.